Herkese merhabalar, ben Nurullah Kılıç. Bugün sizlerle anlatarak satranç oynamayı deneyeceğiz. İlk video beklediğimden daha fazla izlendi ve beğenildi. Ben de bir tane daha çekeyim dedim. Dilerseniz videoya başlayalım. Rakibimizi arattık. 2335'li bir rakiple oynuyoruz. D4 oynadı. At F6 oynayalım. C4. C5'te Benko'ya girmeyi deneyelim. Benko oynayalım bakalım. At F3 oynadı. Alayım bunu. Burada B6 oynayacağım. Kirpi dizmeye çalışacağım. Fil B7. E4 oynayabilir. F3 sonra E4 sürecek ihtimalle. Direkt E4 boş dedi. O yüzden F3 sonra E4 sürecek. Ben de 6 oynayayım. Şimdi E4 oynayacak. Burada E6 sürebilirim. File 7. Sonra vezir C7. At B7 oynayacağım. Tabi bir yerde 6 sürmem gerekiyor. File de oynayabilirim. A6. Bu kirpi sistem diye geçiyor. Ben siyahlarla oynamayı seviyorum. Rok atayım burada. Vezir E1, vezir G3 oynayabilecek büyük ihtimalle. Ben de at B7 oynayayım. Kale C8 gelip buradan yararlanmaya çalışacağım. C8. Burada vezir B8, vezir C7, vezir B8 fikri de var ama şurada oluyor mu? Deneyeceğim. At E5 olabilir mi acaba C4'e basmak için? C4'ü nasıl koruduğunu görmedim at E5'ten sonra. Burada bir zayıflık var. Basalım. Alabiliyoruz sanırım. F4 sürerse C4'ü almayıp at E G4'te oynayabilirim. Bakalım rakibimiz ne oynayacak. Şu an C4 piyonuna basıyorum. Nasıl koruyacak? Ben pek bir çare göremedim. Evet, korumadı. Alayım. Şu an piyon kazanmış olduk. Bir yandan ilk filmi de almak istiyorum. Sonra D5 sürebilirim konum açmak için. Şu an bence kazanç konuma geçtik ama bakalım kazanabilecek miyiz? Çift filimiz de var. Bizde çift fil varken rakipte olmayan renkli fil aktiflememiz gerekiyor. O yüzden beyaz fili ve D5'li konum açmayı deneyeceğim. Şu an bir yandan B4 piyonuna da bakıyorum. At C2 oynayabilir diyeceğim. Bunda at C3 atı boşta kalıyor, oynayamıyor. At B3 oynarsa B6'ya basarsa B5 sürebilirim. Ama da at A5 olabilir acaba. O yüzden at B3'e kale B4 de alabilirim direkt. Rakip oynasın, ona göre bir şeye karar veririz.
B5 sürdü. Biraz düşünelim. Şimdi alırsam aldıktan sonra kale karışıp B5'in fikri aslında B6 piyonu zayıf bırakmak. Çünkü burada bir baskı olacak. Sürersem bu işten sonra B6 tutamıyorum zaten. O yüzden alayım. B5 alacak. Yani bir yandan B6'ya basacak. Ben de çift fili kullanmayı deneyeceğim. DB sürerek fil B6, vezir D7. Oynayalım. B6 piyon tutamıyoruz zaten. Vezir B6, fil C5 oluyor mu? Yani oluyor da yani gerek yok çift fil vermeye. Rakibimizin süresi de azaldı. Bu bizim işimize yarar çünkü süre azken dayak oranı daha fazla artıyor. Şu an fil B6 alacak büyük ihtimalle. Vezir B6'ya bakın düşünüyorum. Ama vezir B6 almayacağım. Aslında fil B6'ya vezir A8 de olabilir. Bu dikeye bakmak için. Rakibimizin süresi iyice azaldı. Evet, fil B6 aldı. Vezir D7 alabilir. Vezir A8 olabilir. Hangisi daha iyi acaba? Vezir A8, at C7 var mı? Yine de vezir D7 oynayayım. Sonra kale FC8 oynayayım. Alırsa atlı alacağım. Olmadı. Burada at H5, at F4 oynayabilirim. Eğer F4 sürerse G6, at G7, at F5 oynayabilirim. Tamam. Fil A3 olmuyor. At A3 var. Şu atı isteyebilirim aslında. Bakalım nereye kaçacak. Kaçmadı, koydu. Tamam. Kaleleri çiftleyelim. Burada G6, at G7, at F5 fikrini uygulayabilirim. Uygulayalım. Atımız daha güzel bir kareye gelsin. Sonra D4 sürmek isteyeceğim çünkü.
Burada D4 var mı? Kaleyle gelirse alırım. Alınca alırım. D4 at. Alınca da kale D4 alırım. D4 oluyor galiba. Çünkü kalede bir gelirse D çarpı C3 alabiliyorum. At D4'lerde kale 4 alabiliyorum. İki taşa kale oluyor ve bu konumda iki taş kaleden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de çift filimiz var. Bu da çok büyük bir avantaj. At G3, fil C5 kovalayalım. Tamam, yine at G3 oynayayım. Fil C5. Vezir G3 oynayacağım. Gelebilir, evet. Şu an filmi alamıyoruz. Yani kale boşta da. Bakayım. Şah G7 oynayayım. G3 mü kaçırdık? At G3 mü alırım? Ne alayım? Fil önde kaldım diyeceğim de. Eskiden bu kısmı bayağı kötü oynadık. Kazanç da normalde ama D3 deneyelim. Tamam. Alırsam at oluyor. Şu an at F3 istiyorum. Bakalım nasıl koruyacak. Şu an bu piyonu alıyorum boşta. Bir şey daha çekeyim. Tekrar at F3 istiyorum. Bakalım bir şeyler elde etmeye çalışacağım. Tamam. H5, H4 sürüp burada vezir H1 mat etmeyi deneyeceğim. Epeydir var ama kaçırdık sanırım. H4'ten sonra burayı nasıl tutuyor? Oynayalım. Şu an mat istiyorum.
Bir şah. Bir şah daha. Şöyle mat oluyor. Mat olmadı mı ya? Mat oluyor olması lazım. Evet, mat. Hah, bir an görmedim. Aslında analize geçelim. Bir yerleri yanlış oynadık ama nereyi bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Şu kirpi diye geçiyor bu sistem. Yani D6, E6, file 7, at B D7, A6, vezir C7, kale C8, vezir B8 ile filler arasında ben uyguladım fikirleri. Burada B4 hamlesi çok kötü hamle. Kale C1 oynaması lazımdı. At E5'lere B3 olabilir. Direkt B4 sürdüğü takdirde C4 piyonu çok zayıf kaldı. Ve bu zayıflıktan faydalanmak için at E5 oynadım ben de. At C4, C4, kale C4. Burada direkt D5 varmış. Ben alıp D5 sürmeyi tercih ettim. Pardon. Fil B6 üzerinden B6 piyon üzerinden koruyamıyorum. Ben de konumu açmak istedim. Zaten çift filim var. D5, fil B6. Burada vezir A8 oynayacaktım. Sonra at C7 olabilir diye vazgeçtim. Vezir B8 varmış gerçi ama yine de vezir D7 daha basit geldi. Sonra kale F C8. Burada at H5 oynadım. Çünkü iki tane fikrim vardı. İzin verseydi at F4 oynayacaktım. Diğer fikrim de G6, at G7, at F5'ti. F6, A4. Burada direkt yine D5 oluyormuş. D4 oluyormuş pardon. At D4 aldık takdirde. Yani C3 boşta kalıyormuş. Fil 4 aldık takdirde. Fil B5 varmış. Bunu görmedim başta. B6. Evet, burada 4 hamlesi gördüm. Taşım burada kaleden iyi oldu barizdi. Sonrasını yanlış oynadık ama. Burada direkt vezir B4 varmış. Ben direkt buradan bir şeyler elde etmeye çalıştım. At G3. Fil C5. Ha, burada vezir F4 vardı evet. D. D5. Burada şah G7 alamıyor diye gördüm. Sonra G3'ü gördüm. G3'e de vezir 7 dönecektim. Burada G3 yine vezir 7 vardı galiba. Evet, yine vezir'e dönecektim. Burada kazanç konumu biraz zorlaştırdım ama burada kazanç. Burada işte bir şeyler denedim. Burada şah oynayabiliyormuş, beraber oynuyormuş. Gerçi rakibin süresi az zor. Görmesi zor bir konumda. Bundan sonrasında zaten mat etmeye çalıştım. Burada amacım H5, H4 vezir H1 mattı.
Bundan sonra at E2'den sonra mat oluyor. Force mat oluyor. 1. Burada bir an mat olduğunu gördüm. Sonra vezir G3 oynamayı unuttum. Sonra aklıma geldi, oynadım. Anlatarak oynamak bayağı zormuş. Ki onu fark ediyorum. Basit olarak yapabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz tabi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.